Arkadaşlar, bugün sizler birlikte <clears throat> Red Ball Evolved oynayacağız ama şu anda kapalı şurada. 15'te kalmıştık. Kullan diyelim, play. Oy. Uy. Şu anda 2-2 arkadaşlar. Boss'u yenmek üzereyiz ve 3 dakikamız var.
Bu hakikaten kolay. Hı. Yeah. Şimdi arkadaşlar anlayın diye şey burada aç seçenekler yaptım. Aç şurayı gösteriyor. Kaldır da burayı gösteriyor. Şimdi siliyorum her şeyi. Başlayalım oyuna. Bir bakalım nasıl bir oyunmuş. Get Ready. Play diyelim. Birinci diyor. Bu. Nasıl bir ses be? Kaçamaz paralar. Aşağı düştü onu. Alayım şu parayı. Tamam, anladım. Aa, orada bir şey gördüm. O ne? Oo, yiyecek. Hayır, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaç, akla, yeah. <coughs> Şimdi yeşil elma. Hı hı. Ama eğlenceli oyunmuş ya. O suda şey var. 3 JW tam. Ne? Do ne diyelim? İkinci. İkinci bölüm. Oha. O ne la? Silahlı gibi. O ne ya? O. Yıl 16. Oha. Oha, beni öldürüyor. Come on dedi, öldürdü beni. He, hiçbir şeyim yok ya. Yeşil elması galiba o zaman olur. He, dur. Kılıçlarıyla öldürüyorlar. Ama yiyecek yok. Yiyecek yok burada. Ne? Şunu öldüreyim. Tam canımı doldurdum. Heh, beyaz elma. Heh.
1, 2, 3, 4, 5. Oo, öl. Öl. Mor elmas. Yeah. Hı. Hı. Şuradan biraz alalım. 7 tane verdi. Şuradan atlayalım. 11 dakikamız var. <clears throat> 12'de bitiyor. Tamam.
O ne? Niye bana dönmüyor benim? Nasıl? Hani kapatılmıyordu?
Yok. Kapatılmış. Ben gücünü çektim. Fişini çektim. Üsttekiler de kapalı. Sadece iki fan kaldı.
Ya hala tabletle mi oynuyorlar?
Seninkinde senin abim diyor ki sen yöneticisin diyor.
Ya kim ne bileyim ya.
Bak. Bak sende oluyor bu. Açık oluyor. Seninkini şöyle
Ama kullanmayacağız ki navigasyon.
Ben değiştirmek istiyorum.
Navigasyon kullanmıyoruz ki o yüzden.
Ben kullanacağım ya.
Navigasyonun ne olduğunu biliyor musun? Hı?
Neyi?
Navigasyon. Navigasyon kaybolduğunda yön gösteren alet. Tabletinde sonsuza kadar yanında olmayacağı için.
Ben yönetici olamıyorum ya.
Anne.
Daha ben niye yönetici değilim?
Kirli kıyafetler nerede?
Ya bilmiyorum.
Abimkini değiştirsek bende de olur belki.
O sarı reyonun içine koy, banyoya koy da.
Tamam.
Anne, abim hesabı var ya.
Ne?
Onun
Abinin hesabı ne?
hesabında bak. Bak. Şu açılıyor, benimkinde açılmıyor.
Anne ya navigasyon ne yapacağız ya?
Navigasyon ne yapacaksın? Sen araba mı kullanıyorsun?
Değiştireceğim.
Elleme. Ayarlara girme.
Değiştireceğim ya, bana ne?